6 adam
Ha?
Seni polis de çağırıyor.
Beni kim arıyor mu? Efendim? Evet, benimle görüşüyorsunuz. Abi ben yayıncıyım. Benim 200 bin takipçim var.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var.
Bazı şerefsizler büyük ihtimal size bir sahte bildirim gönderiyor. Şu an başımda bir sıkıntı yok. Bir ihbar göndermedim ben. Yok, hiçbir şekilde abi. Hiçbir ihbardı. Şu an evdeyim, evet, adresimdeyim. Yok, ilk defa şu an bugün oldu abi. Evet. Evet abi, ben şu an Twitch'te canlı yayındayım. Büyük ihtimal işte numaramı panelden bilgilerim sızdırılmıştı ya. Oradan bulmuşlar, size sahte bildirim göndermişler.
Sararsan, yumağı da bulursan sana bir sürprizim var dedi. Yumağı buldum. Ay bir de baktım ki ne göreyim ya. Bunun her tarafı
Aa, ne görmüş ki ya?
Tabii efendim.
Hosir.
Kocişkoma doğum günü pastası yapıyorum. Yarın kocişimin doğum günü. Ben de pastasını şimdiden hazırlıyorum. Doğrusu onun doğum günü pastasını ilk defa kendim yapıyorum.
Kocişkonuz ne kocişkoymuş ya?
Daha önce sürekli dışarıdan alıyordum. Bu sefer de kendim yapmak istedim. Umarım
Benim chatimde Oğuz var.
Bunun yalanı mı olur? Burada ne yazıyor? Sinek ilacı. Bunun yalanı mı olur? Bak.
Oğlum bu insanlar nasıl bu kadar engelli olabiliyorlar ya? Bir insan nasıl bu kadar engelli olabilir ya?
Bunun yalanı mı olur? Burada ne
Evet. Halil İşko'yla annesine hediye aldık. Bu ne oğlum?
Halil basma. Günah annem. Halil. Halil yapma.
Halil ananıza bir sövecek var ya.
Halil bas.
Okula gitmeden önce bunları yapın. Daha çekici olursunuz.
Ne yazmış? En üzgün 5 burç. Bakalım ben var mıyım acaba?
Bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinde süzerdin.
Hadi artık ya. Hadi oğlum. Daha ne kadar bekleyeceğim? Ah lan yengeçler, ah lan. Ah lan. Ah lan. Ah lan. Ya sen de siktir git, hala bunu mu izliyorsun kanka ya? Manyak mısın? Bu ne salak salak videolar bunlar böyle ya? Allah Allah, kafayı yiyeceğim ya.
Sana gelmiyoruz, biz başka yere gidiyoruz.
Bu ne oğlum? Bu kadın ne yapıyor birkaç gündür, anlayabilen var mı? Aa, aptal.
İki gündür
Sonunda bacağı gördüm. Adaflix, sen tam zamanında geliyorsun ya. Adaflix, orayı klip aldık, aldılar sanırım, orayı shorts yaparsın. Yarına.
Sularımız eksik olduğu için çocukların kıyafetlerini
24 saat içinde Türk kızlarıyla
Sağ kardeşini unuturum.
Senden vazgeçmiş değilim. Bul dedin de bulmadım. Dallarımı kırdılar. Senden
O ne oğlum? Oy. Ya hadi kanka. 5 boğa. Oy. Geç amına koyayım ya. Sevgilim fake kız hesabıyla trollüyorum. Oy benim yakışıklı sevgilim yazmış ya bir de.
Alacaksa çok iyi.
Her an dönebilir devran.
Harbiden ha, fake olmasa yalar yutar.
Masallardaki sevgi biter mi?
Sevgi süt mü abla? Şeker biter, gece biter, ekmek biter, gündüz biter. Daha bazen kesin güzelimler bile biter. Ama sevgi asla bitmez.
Biter ne yalan atıyorsun kardeşim? Burcu'ya göre kim çıkarsa sana aşıkmış. Ne alaka amına? O ne lan? Kızıl Sonya.
Fatih ne habersin?
Beyler bana attığınız paraları ben kızlara yedirmeye gidiyorum. Ben buna donate atacağım. Bulaşık makinem yok diye üzümü pasaklılar.
Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown.
Bu salak gerçekten çamaşır makinesine mi yıkıyor kanka bunu? Gerçekten çamaşır makinesine mi koymuş kanka? Bak 16 saattir yayında, hatta 43 saattir yayın yapıyorum. Hatta 45 saattir yapıyorum. Ulan bir şey demek istemiyorum ya.
Bu fiyatlar ne ya?
Ben bile bu kadar salak değilim diyecektim. Erkekler, bu sorum size. Sevdiğiniz kız gözünüzün önünde. Tövbe tövbe. Hıçkıra hıçkıra ağlasa ne yapardın? Bu nasıl soru kanka? Bu ne salak salak sorular bunlar böyle ya. Önce sarılırdım. Sonra onun yek bir gözyaşı için dünyayı yakarım. Benim bakmaya kıyamadığım gözden yaşlar akacak he. Yarrak yakarsın aynen. Ağlatanın canını öyle bir yakardım var ya, kendisi bile şaşırırdı. Lider Baron. Lider Baron. Lider. Liderim benim be. Sarılırdım. Onu ağlatan kimseye hayatı zindan ederdim ona. Fanboy Eray. Kapış? Seni ilgilendirmez. Önce sarılırdım. Sonra ağlatanına da dalarım. Ağlatanı ben de ağlatırım bir tanem. Yalanı sevmem.
Gelmiş, biz bu işin kitabını okuduk, ezberledik, hatmettik. İstersen sana da öğretelim diyor. Ulan evvel.
Oy!
Zaten o kitabı biz yazdık.
Oy!
Baltimore, İzmir, Ghostface Kilas, Barbekü grill ya da mangal.
İmparator!
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil.
İmparator!
Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Kapış?
Gelmiş.
Ne polisi ya?
Ne?
Ya manyak mı bunlar ya? Salak mısınız oğlum siz?
Bunu kim yaptı la?
Gelin abi. Bakın abi. Şu anda da canlı yayınım zaten, izleyicilerim de burada. Sıkıntı yok yani. Dur, kimliğim nerede?
Gelsin.
Can Fistor.
Kimliğim nerede ya benim?
Kim?
İşlem yapacağım sana.
Ne işlemi?
Ben oyalıyorsun, asıl ihbar veriyorsun.
Ben oyalamıyorum.
Sen yani verdiğin ihbar, senin adın geçiyor, sana adresini vermiş.
Ben vermedim abi ihbar.
Bu oyun değil bu. Hani bu oyun gibi sanıyorsun belki bunu ama sen.
Oyun değil, ben vermedim, hayır. Ben niye ihbar vereyim abi?
O kadar işimiz gücümüz var.
Tamam da ben vermedim ki.
Bir de seninle uğraşıyoruz yani. Abuk subuk bu sosyal medya fenomeni olacaksın diye.
Ben vermedim abi. Ben vermedim abi.
Kardeşim adres senin. İsa Cemik'te sen değil misin?
Evet benim de, ben vermedim.
Senin ismin soy ismin geçiyor burada.
Ama ben vermedim.
Kimliği al gelsen.
Tabii tamam, geliyorum bir saniye.
Emniyete uğraştı.
Abi ben yapmadım. Allah Allah.
Annenin odası neresi?
Yan taraf abi. Abi ben vermedim. Ben yayın yapıyorum. Bazı insanlar var. Bilgilerim sızdırıldı. Tek ben yaşamıyorum. Birçok kişi gönderiyorlar. Arkadaşlar ben geliyorum. Yayın kalsın burada, ben geliyorum.
İhbar yani random sallamışlardır bir şey. Sırf baskın gelsin diye yani. O olay troll yani, anladınız mı? Birileri bu şekilde ha Can Foster'ı trolledik oluyor da biraz. İlk ve son defa düzgün bir şekilde anlatıyorum. Arkadaşlar, Can'ın adına birisi asılsız ihbar vermiş. Ve polisler de asılsız ihbardan kaynaklı Can'ın adına verildiği için Can'ın adresine gelip Can'a sen niye devletimizi oyalıyorsun dediler. Ya kısacası olay bu. Yani şu an bunun için kontrol yapılıyor, bu kadar. Başka bir şey yok.
Ben harbiden bunların anasını diyeceğim kanka. Şaka yapmıyorum, harbi diyeceğim ben bunların.
Ne oldu kanka?
Evime polis göndermişler. Neymiş? Annemle babam kavga etmiş. Babam annemi öldürmüş.
Hı?
Beni alıp götürdüler ama polis karakoluna.
Sen karakola gidip geldin mi?
Ya yakında bizim 5 dakika yürüme mesafesi var.
Ha.
Gece gece uğraştığım şeylere bak ya.
Ve yani yine de gidip geldin mi?
Üf. Gidip geldim tabii ama.
Vay amına koyayım.
Tüm komşular bizi dinledi ya. Kanka 15 yaşında böyle çoluk çocuklar böyle yapınca ben delileniyorum ya.
Aga ben neyse.
Kanka bir daha geldiklerinde direkt o şey olaylarından bahset, anlar onlar zaten.
Yo ben direkt anlattım her şeyi ya.
Direkt uğraşma ya. Ya.
Sesi geldi mi polislerin buraya? Bana bağırdığına dair.
Geldi geldi.
Geldi kanka.
Senin orada direkt açıklaman lazım mevzuyu ki adam hani sen
Ya gittim içeride açıkladım zaten. Adam sonra siniri geçti. Onlar da haklı kanka. Adam onca mesaisinin arasında gelip buraya geliyorlar ya.
oğlum boşu boşuna adamlar
Böyle bir şey olabilir mi?
sadece sana da gelmiyorlar.
Hayır.
Her tarafa gidiyor bir de öyle oluyor.
Evet evet evet.
Sokaklar sakin, geceler karabasan.
Ellerim titrer. Kim bu ben, kim bu susan?